Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada karpuz görmek. Rüyada karpuz görmek, rüya yorumcuları tarafından farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Rüyada görülen karpuzun şekline, özelliklerine, nasıl, ne zaman ve nerede görüldüğüne bağlı olarak yapılan yorumlarda farklılık görülürken genel olarak rüyasında karpuz gören kişinin sorunlarından yakın zamanda kurtulacağı söylenir. Rüya sahibinin hayatının güzelleşeceğine, hayallerine er ya da geç kavuşacağına, bolluk ve berekete ulaşacağına işarettir.